Ben özgür olduğum için ilerlemeye devam ediyorum diyen Eren Yeager. Aslında anime tarihinin en büyük tutsağı olabilir mi? Peki ya o tüm yıkım Eren'in iradesi değil de kaçınılmaz bir kaderse? Bu büyük trajediyi konuşmadan önce efsane bir duyurum var. Instagram postumda tam on kişiye bir aylık anizium premium hediye ediyorum. Detaylar için hemen videoyu beğen, kanala abone ol ve Instagram'a koş. Devam ediyoruz. Saldırı Titanı'nın gücü sadece geleceği görmek değil, geçmişi de şekillendirmektir. Eren babasına o katliamı yaptırdığı an aslında kendi hapishanesinin duvarlarını ördü. Geleceği gördüğü için o gelecekten kaçamadı. Çünkü gördüğü her şey zaten kendi seçimlerinin bir sonucuydu. Dünyayı özgürleştirmek isterken kendi yarattığı o karanlık geleceğin kölesi oldu. Yani Eren için özgürlük sadece yürümek zorunda olduğu tek bir yoldu. Peki ya sizce Eren Yeager dünyayı kurtaran bir kahraman mı yoksa kendi hırslarının kurbanı olan bir trajik figür mü? Eren'in başka bir şansı var mıydı? Yorumlara gelin de bu devasa felsefeyi tartışalım.